Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda dediğim gibi slashlarla, yani sağa bakan slashlarla bu şekilde bir şekil çizeceğiz. Bunun için ne yapacağız ilk önce? Yine bir üç tane fonksiyon ihtiyacımız var. Bir, sürekli bize otomatik olarak döngü halinde slashları yazdıracak bir fonksiyon. İkincisi, bak boşluklar azalıyor. Bunu yapacak bir fonksiyon. Bir de her olaydan sonra bir alt satıra geçmesini sağlayan fonksiyon. Bunlar zaten biraz öncekine benzer. Sadece slash'ını değiştireceğiz. Ben silip burada tekrar yazacağım. Size de tavsiye ederim. Eğer direkt videolar arka arkaya izliyorsanız eliniz alışsın. Direkt böyle kopyala yapıştırır. Özellikle başlarda yapmamak bence daha iyi. Ya ben elim alışınca daha iyi hissediyorum. Sadece ne diyelim? Sağ yatak sağ diyelim işte. Sonra yine tane. Kaç tane koymamızı istiyorsa. Yine for diyoruz. I in range. Artık mesela bunu yaza yaza alıştım iyice. Int sonra tane yazıyoruz. Burada print tırnak içinde slash. Biz bunu yan yana yazacağız. O yüzden ne yapıyoruz? End eşittir tırnak içinde boşluk bırakıyoruz. Yani buraya bir şeyler yazarsak araya bu yazdıklarımız gider. Onu istemiyoruz. Bu şekilde. Yani bir hemen bunu yaptıktan sonra bir çalıştırabilirsiniz ayrı. Yani şuraya def yok ee, sağ deyip mesela beş diyelim. Çalışıyor. beş tane yan yana koydu. Sorun yok. İkinci aşağı diyelim. Bak biraz öncekinde kafa karışıyor da. Yani aşağı indirecek bir fonksiyon bu. Yine tane. For i in range int tane, işte dediğimiz kadar aşağı inecek. Bunda neydi? Sadece print. Bu fonksiyon bir tane aşağı indiriyordu. Diğeri neydi? Boşluk bırakacağız. Yani sağ, hatta burada sola doğru kayacak. Yine boşluk diyelim. Tane for i in range int tane.
Burada da neydi? Print. Bir tane boşluk bırakırsam boşluk olur. Yan yana olacak yine. O yüzden end'i kullanıyoruz. Burada bir şey olmayacak. Tamamdır. Şimdi asıl fonksiyonumuzu yazmaya başlayalım. Şekil diyelim hatta. Bir dakika. Def, def unuttuk. Def şekil. Yine tane diyelim. Çünkü bu fonksiyon çalıştıracağız. Aşağıya indik. Bunun başına bir şey yazmamız gerekiyor da bir ilk önce bunu yapalım. Range tr ha, int tr nereden çıktı? Tane. Tamam. İlk önce ne olacak? Bir boşluk olacak değil mi? Yani şuraya çizelim. Şöyle. Orada aklımızda kalsın. Bu döngüde ilk önce bir boşluk kadar gidecek. Sonra slash koyacak. Sonra alt satıra inecek. Sonra yine bir boşluk kadar gidecek. Sonra slash koyacak. Sonra aşağı inecek. Bir boşluk kadar gidecek. Yani ilk önce gitmesi gereken şey boşluk. Ama ne kadar boşluk gidecek? Şimdi biz buraya boşluk dersek ne olacak? Direkt boşluk. Mesela burada i dersen i neden başladı? Biz beş beş dedik mesela. birden beşe kadar. Biz bunu bir şey yapalım. Bir öncekiyle aynı olacak zaten de. Böyle olunca. Boşluk sonra bir tane slash koyacak. Sağ, dur şunu silelim. Sonra sağ diyeceğiz. Bir, bir tane slash koymasını istiyoruz. Sonra aşağı. Ya aşağı yazmışım. Aşağıda yine bir tane. Bunu bir çalıştıralım. Sorunu görelim. Ona göre oradan anlatayım. Yine beş diyelim. Biraz önceki yaptığımız şekil oldu. Yine slash'ların şekli değişti. Burada bizim ilk boşluğumuz kaç olacak? Bak en son şurayı da düşün. Biz bir tane dediği zaman en sonu slash'ımız kaplıyor. Demek ki biz taneden bir eksik ilk boşluğumuz değil mi? Yani en başa yazıyorum buraya. Def'in for'un içinde yok bu. İlk boşluk diyelim.
Neye eşit? Tane girdiğimiz sayıdan bir eksiğine eşit değil mi? Peki ben bu boşluk, ilk boşluk ne olmasını istiyorum? İlk boşluk olacak. Sonra bu boşluk azalacak. Buraya eksi i demem lazım. İlkte ilk boşluğu benim hesapladım. Birinci döngüde i ne oluyor? sıfır. Ya ben bunda sıfır çıkarırsam aynı olacak zaten. İkinci döngüde bir. Demek ki ilk boşluk bir azalacak. Yani boşluk küçülüyor. İ arttıkça benim boşluğum küçülecek ve en son sıfır olacak. Umarım anlaşılmıştır. Bir çalıştıralım. Aynen böyle. Bak boşluk gittikçe azaldı ve bu şekilde oldu. Buraya on diyelim. Şu şekilde daha net görüyoruz. Yani burada ilk boşluğu biz tanımladık. Sonra yaptığımız tek şey şu boşluklarla oynamak oldu. Çünkü diğerinde sıfırdan sıfırda boşluk artıyordu. Bizim i de artıyor. O yüzden direkt i artı bir yazabildik. Burada da i'yi kullandık. Azaltmamız lazım. Bu zaman böyle olunca da i artarken boşluk azalıyor. Yani biz i'yi çıkaracağız. Ama burada ilk boşluğu bir tanımlamamız gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar. Burası da bu kadar. Bundan sonrakinde z yapmayı öğreniriz. Yani bir fonksiyon yazacağız. Direkt burada z yazacak. Çok fazla zorluğu yok. Yani basit. Bundan sonra işte böyle bir tık bir tık zorlaştıra zorlaştıra hani bu fonksiyonları, bu döngüleri falan iyice oturmasını istiyorum. Haydi görüşürüz sonraki videoda. Bay bay.